Arkadaşlar GG bunu yapın 4. bölümüyle karşınızdayız. 5 like istemiştim. 17 like gelmiş. Çok teşekkür ederiz. Bu videoda 10 like gelirse 5. bölümü atacağım. Baba Pro 64'ün görevini söyleyeyim. Emz ile çift hesaplaşmada birinci olamazsan yüzünü göster demiş. Bu seferlik kabul ediyorum ama bir daha yüzünü göster falan öyle cezalar istemiyorum. Sadece ceza olarak kutu verirseniz mutlu olurum. Bu seferlik yapıyorum ama bir daha öyle görevler yazarsanız kabul etmeyeceğim. Birinci olmamız lazım. Zaten kolay, kupası da düşük. Daha bu hesaba yeni çıkmış. Hatta tam yeni değil denemez. 9500 kupa hesap da. Ben çok oynamıyorum. Görev olursa oynarım. Takım arkadaşım geberdi. Jackie bak git Jackie. Bak git. Tam gitti Jackie. Orada Carl var. Dur benim takım arkadaşım gelsin de. Tik hadi ya, Tik bir şeyler yap Tiksin. Bir şeyler yapsana Tik. Hep gebert onu. Jackie'nin takım arkadaşı kaldı bir tek. Nerede kim bilir. Aha buradaymış, bulmuş. Dur Jackie'nin kalkanı bitsin öyle saldırayım. Dur önce Jackie'yi geberteyim sonra Bull'a gidelim. Tamam Bull'a gidelim şimdi. Bull abi gel gel. Tamam da kestik. Sıradaki görev Yusuf Egüz'ün. Rastgele karakter al demiş. Çift hesaplaşmada birinci olamazsan demiş. Rastgele karakter seçelim mesela. Ne seçsem ben de bilmiyorum. Dur mesela 1, 2, 3 kere tıkladım. 5. karakteri seçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 Lou çıktı. Lou'yla şimdi kazanmamız lazım çift hesaplaşmada.
Neyse en azından bu sefer cinle görev vermemişsiniz. Bıkmıştım cinden artık. Bir de cinden veriyorsunuz. Cinle hesabın kutusu kalmıyor. Diğer hesaplarımda yok, bir o hesapta var. Yeni hesabımda çıktı da bir tane daha çıktı ama ondan kupası az. Seviyesi de az. Neyse bu sefer botlarla oynamayacağız. Bu sefer daha zor işimiz. Az önce Emz'in kupası düşüktü, botlar geliyordu. Yoksa o Jacky beni çoktan gebertmişti. Biz onu kaybederdik. Şurada öğreneceğimiz var bir tane. Sprout gitme yanına. Sprout da iyi oynuyor. Oh bir sürü yük. <laughs> Dizmişler tuzak kurmuş gibi. Hepsini yan çizgiye koymuşlar. Dur. 10 yük olduk bile, herhalde en fazla bizde vardır şu an. O bir tane dondurmamız artık 800 vuruyor. Dur şunları atalım ortaya. Şu takımı gebertelim önce. Sprout gel şu takımı keselim. Tam bu takım elendi. İki takım kaldı. Dur şu Max'i gebertmeliyiz asıl. Heh, tamam kazandık. Son göreve geçiyorum. Tek hesaplaşmayla dördüncü ol demiş. Tek hesaplaşmada dördüncü olamazsın demiş. Rast istediğin karakterle demiş. Buradan El Primo seç ya da dayanabilecek bir şey seçin. Shelly seçtim. Yara bandı alayım, tamam. Yara bandı daha iyi. Neyse kupası yüksek aldım bilerek. Son dörde kalırsam hemencecik kendimi öldüreceğim. Burada Spike var, Sakura. Geberdi. Geldi dibimize. Biraz kötü oynuyordu Sakura. Neyse biz şu kutuları kırıp güçlenelim. Şunlardan biriyle takım mı olsam bilmiyorum. Heh, takım olduk şu şeyle. Surge takım olacaktık hani. Surge, Surge.
Pislik yaptı Surge'da ama. Ben o Surge. Lan vurma vurma, takım diyor, vuruyor hep. Pislik. Yok yok, takım olmayacağım artık. Pislik ya. Dördüncüyüz, ölmeliyiz. Dur gazı öleyim ben hemen. Ama bir de yara bandı var oradan da. Hadi inşallah kimse ölmez. Tamam, 3000 can, 2000 can. Tam dördüncü olmayı başardım. 3 görev de başarılı. Hiç kutu açmayacağız. Ama yakında bir sürü kutu açacağım. 164 elmasım var. Zaten 70 jeton kaldı. 70 jeton sonra 10 elmas gelecek. Brawl Pass'i alacağım buradan. Şu anda alamıyoruz. Burada bir sürü ödül var zaten. Tüm görevlerinizi yaparım. Kutu açılım videosu da yaparım. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.